Bin şüpheyle kimliğimi soran dost. Seni bana giydim, biz benim işte. Senden nerem farklı bir analiz et. Baktığın aynada yüz benim işte. Adem'le Havva'dan hasıl olmuşuz. Rahman'dan Rahim'e bir yol almışız. Bir vücut mülkünde mekan bulmuşuz. Kudret nişanesi iz benim işte. Kerbela çölünde susuz kavrulan, Kaf Dağı'nda rüzgar ile savrulan, bazen hayra, bazen şerre çevrilen, her dilin ucunda söz benim işte. Kaç asır inledim sazın telinde, türkü oldum koç yiğidin dilinde. Pir Sultan donunda hınzır elinde, dar ağacındaki öz benim işte. Arşı kürsü sevgiyle yoğurdum, bir ananın canevinde seyirdim. Ben senden doğarken seni doğurdum. Keşifsiz babadan giz benim işte. Tüm kainat hem akrabam hem hısmım. Her suret içinde gizlidir resmim. Bin bir çeşittedir ismim ve cismim. Kuşaktan kuşağa siz benim işte. Gahi gündüz oldum, gahi de gece. Kamil lokmasıyım aça muhtaca. Her türlü lugatta bilinmez hece. Didari en iyi tez benim işte. Didari en iyi tez benim işte.